Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Hastanesi'nde iş yeri temsilcimiz ve birinci yedek yönetim kurulu üyemiz olan Derya Coşkun'un görev yeri geçerli bir neden gösterilmeden başhekimlikçe değiştirilmiştir. 22.06.2020 tarihinde başhekim tarafından İdari ve Mali İşler Müdürü, Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürü, Destek ve Kalite Birimi Müdürü, Kalite Birim Çalışanları, Enfeksiyon Birim Çalışanları, Eğitim Birim Çalışanları ve Kalite Birimine yeni görevlendirilen iki sağlık çalışanı çağrılarak toplantı düzenlenmiştir. Başhekim, Kalite Yönetim Direktörü'nün 19.06.2020 tarihinde kendisine gelerek motivasyon düşüklüğü ve yorgun olduğu gerekçelerini dile getirip yer değişikliği talebinde bulunduğunu iletmesi üzerine diğer kalite çalışanlarının da yorgun ve motivasyon düşüklüğünün olduğunu düşünüyorum ve bundan dolayı kalite birimi elemanlarını yenileyeceğim deyip bu kararın